Bir aşağı mı?
Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Superhero.
Otoparka doğru gel sen de.
Fly away. It's the first time of today. Today. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
Merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Bugün arkadaşlar rekabet maçı attık ve rekabet maçı bayağı güzel oldu arkadaşlar. Bol killi, yani bol TK'lı oldu arkadaşlar. Bayağı keyif aldım maçtan. Bu keyifli maçı sizler de izleyin, sizler de keyifli olun diye arkadaşlar paylaşıyorum. Hadi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar Zula Pass çekilişimiz hala devam ediyor. Bunun için yapmanız gerekenler, abone değilseniz abone oluyorsunuz. Bu videoya like atıp bir de yorumlar kısmına bir iletişim adresi bırakmanız yeterlidir. Hadi videomuza geçelim. Bas istersen bomba tarafına doğru bir bombaya baksana, kuruyor mu? Sağında, aynen sağında. Tamam, gösterme sen. Kron. Tamamdır. Helal. Tam kapalı git. Otopark bana salsana Samet Arda. Siz ikiniz de orta bakın gençler.
Ah be.
Öyle deme. Nereden öldün sen Samet Arda? Tamam tamam. Sessiz ol. Sessiz ol. Hadi kötü oldu. Ananı satayım ya. İyi vurdu adam ya. Orta bana salsana.
Açık var.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
O sanki buradaydı ya. Bana buradan biri sıkmıştı da.
Bomba bölgelerini koru.
Ben sıktım abi, ben açıkta sıktım.
Burada bayağı el almamız gerekiyor ya. Gençler o yüzden açılmadan sakince oynayın. Oha ya. Üstüne çıktı. Kendi üstüne çıktı. Gençler orta çıktı adam. Orta çıktı.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de nişancıdayım ya.
Ya o abi geliyor Samet abi.
Üst, Raşa mı?
Biraz geliyor. Eleme
İki kişi tam kafadan.
Kuruyor kuruyor o kuruyor.
Bomba kuruldu. Üç kişi.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Otoparka doğru gel sen de.
Kasap. Bir kişi kaldı. Seri katil.
Bende de kill var.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Güzel TK'ydı.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi bakayım. Aynen öyle. Samet Arda korudum seni, tamam. Git kapalıya sen de. Adamlar bu sefer açık oynuyor herhalde ya. Otoparkta da bir var. Geçti. Sağa doğru geçti adam ya. Vuramadım adamı. Böyle sağ arka köşesinde.
Ya bir şey sorabilir miyim? Neden arkada
Keskin nişancı.
Ben de adama sıktım ölmedi. İyisin ha.
Kroç sen var ya. Yukarıya doğru çık yavaştan. Ortaya ver ya.
Aradım. Adamı.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
O bomba gitmez ya.
Tek başınasın. İki kişi.
Ben yaptım.
Tamam.
Bomba bölgelerini koru.
Ben taarruz geçtim. Şimdi orta çıkacağım ben. Maçı salmıyoruz hadi gençler.
Ya çocuğun Allah belanı.
Sal bana, sal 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 sal, o da burada. Sal onu bana. Hadi bakayım. TK'mı bozuyorsunuz bakın gençler. Haberiniz olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Evet abi çok
Şimdi. Yok ya.
geliyor.
Allah Allah.
Lan oğlum ne oldu bana ya? Kalkan gibi bir şeyler.
Dur bakalım. Adam çıktı, orta çıktı adamlar. Küçük ev tarafı olabilir o ya. Yo. Tamam neyse. Sen var ya otopark tarafı in istersen. Aferin sana. Güzeldi.
Bomba bölgelerini koru.
Bir tane bombam gitmedi ya. Düştü o küçük ev çıkan.
Bak be.
Tamamdır. Canım yok ya. Sal onu. Sal TK sal.
Bey.
Ah be.
Gladio kazandı.
Ya ben onu var ya şeyde sanıyordum ya. Açıkta sanıyordum ya. Base'indeymiş.
Abi ben de herkes taarruz alsın otopark.
Aynen. Tamam ben şey alacağım. Ben keskin alacağım. Herkes taarruz alsın.
Bombayı kur ve patlat.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Otopark koşun. Otopark koşun. Bir otopark deneyelim. Sis mis atmayın. Bekleyin. Önümü kesmeyin bir. Adam merdivende merdivende. Koş koş koş. Durma koş. Durma koş. Durmadan koş. Tamam şimdi biriniz oraya bakın. Biriniz adamların base'ine bakın. Adamların base tarafına bakın. Arkamıza da dikkat edin.
Tamam base tarafı.
Tamam. Bombayı kurdu. Nereden geldi? Bizim base tarafı geldi. Tamam düştü o. Çok iyisiniz. Hadi bu el bizim. Helal. Çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Taktik ne biliyor musunuz? Çekin taarruzları. Herkes taarruz çeksin. Kapalı koşacağız.
Bombayı kur ve patlat.
Herkes taarruz çeksin. Kapalı adamların base'ine. Oradan da otopark ineceğiz. Koş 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 koş. Bombayı tek ben atacağım. Kimse bomba atmasın. Koş.
Base almadım ben.
Gel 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 gel. Durma, durmadan gel, durmadan gel. Tamam orta çık, orta çık hadi orta çık. Küçük evden orta çık. Adam bir tanesi açıkta.
Biri vardı ben.
Adamlar bizim base'te merdivende de var. Bizim base merdivende de var.
Tamam. İndirdim biri. Ben ortaya indim.
İndin mi? Tamam bizim bu oto açıkta bir tane var ya.
Ege Trabzon.
İki kişi.
Helal abi. Birisi atladı.
Burada biri burada.
Bomba kuruldu.
Abi bizim base tarafı onların base'i geldi. Abi
Onların base'miş. Ah. Tamam sakin ol, sakin ol dur. Tuttu da. Ah be. Koştuğunu duydum da. Canım yoktu ya. Tekrar otopark giriyoruz bakın. Tekrar otopark giriyoruz. Kimse şey almasın. Keskin almasın. Herkes taarruz alsın.
Bombayı kur ve patlat.
Tekrar koşun koşun koşun. Otopark koşun.
Abi elime kendine gelmiş ya.
Düşmedi ya. O öndeki bomba var ya. Arkaladı değil mi bizi o? Arkalıyor biri bizi. Reksa. Ah be arkaladı. Ege.
ölmedi ya.
Olmadı ya. Tamam ya. Kapalı koşalım tekrar gençler. Tekrar kapalı koşuyoruz. Kapalı. Bırakmayın maçı. Sağlam oynayın. Kapalı koşun. Aynı taktik. Bak durmayın. Arkada durmayın. Durma durma. Koş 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 koş. Var karşıda bir adam var. Karşıda bir adam var. Yapma be. Nereden oynayın ya? Sakin oynayın. Kile bakın. Yavaş oynayın. Üste var ayak yedi. Samet Arda üstte var ayak yedi. Açık gelecek adam.
Ben aldım.
Açık uçtu.
Onlarda bir şey var. Çıktıkları gibi vuruyorlar.
Adam şey geldi küçük ev. Duvar yedi benden. Yapma be. Ona düşmek kötü oldu işte Rexa.
İki kişi.
Ya şey açık var.
Ağır oynayalım, ağır oynayalım ama ortadaki bombalığa doğru oynayalım.
Gel. Dur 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 dur.
Herkes taarruz alsın abi.
Adam burada ya, canım yok. Tamam gel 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 gel, koş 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 koş. Sen var ya küçük ev tarafından filan çık. Ya da gel, çıktım içeri, gel gel gel. Sen kur bombayı.
Sen açığa bak. O açığa baksana.
Kur bombayı sen.
Tek başınasın.
Nereden? Yapma be.
Kasap bir kişi kaldı.
Burada nerede? Burada nerede o? Şadi be, TK'ya gel. Bu ikinci TK'mız güzeldi. Şimdi gene ağır oynayın gençler. Eyvallah.
Yani abi 32 kişi nasıl oynuyor?
Vallahi işte oynuyorum aslanım. <laughs> Tamam, bir orta düştü. Orta bir tane daha var. Orta şey. Oğlum niye kapalı bakmıyorsunuz ya?
Abi işlemiyor, mermiler işlemiyor ya.
Orta çıkın hepiniz gençler.
Abi ben ona daha çok sıktım ya.
İki kişi.
Adamın çalışık kırıldı.
Ben kuruyorum bombayı. Koru beni. Adam nereden attı lan o bombayı? Dur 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 dur. Bizim base tarafı attı sanki. Adam bizim şeyde ya.
Bir kişi kaldı.
Helalsin. Ben bombayı kuruyorum. En azından adamın yerini biliriz. Bir canım var zaten.
Bomba kuruldu.
Açık açık geldi, açık geldi. Dikkat et, açık ses aldım ama senin sesin miydi bilemedim onu net. Burada burada burada. Burada merdiven çıktı, merdiven çıktı. Merdiven çıktı. Merdiven de tamam. Merdiven çıktı, yukarı çıktı, yukarı çıktı. Alırsın. Helal be sana, işte bu kadar. Hadi gençler, salmıyoruz, alacağız. Ağır oynayın ya. Bak adam düşürün ama düşmeyin gençler. Düşmeyin kolay kolay. Helalsin. Tamam. Şimdi kapalı bakın. Adamın biri kesin.
Aa adam geldi, adam geldi, adam. Gel.
Aa, burada iki kişi var. Bekle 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 şimdi. Ah be. Çok acele ettim. Samet Arda. Onu vur. Onu bırakma. O senin. Tamam güzel. Otoparkta sen bir sağında. Aynen oradan geldi. Tamam Samet Arda. Sakin oyna. Sakin oyna. Mermini değiş. Bizim base'ten inebilir. Bizim base indi. Bizim base indi. Bizim base indi. Onu vur, el senin. İnce gösterme ona. İnce gösterme ona. Ona geniş oyna. Rast. Tamam, ona üzerine oyna. 57 saniye var. Onu üzerine oyna. Adamın dibisin. Aferin sana. Bu kadar. Nice.
Nasıl ben?
Güzeldi. Şimdi bu eli de alıyoruz, bitiriyoruz gençler. Hadi.
Küçük ev, küçük ev, küçük ev. Canı yok abi onun, tek atar.
Canı yoktu da atamadım işte.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Helal olsun.
Nasıl böyle bir salak yapabildim ben ya. Tamam. Şimdi çekin taarruzları. Herkes çeksin taarruzu. Bak herkes çeksin. Kapalı koş. Kapalı koş. Koşun kapalı.
Önden gidiyor. Aşağı yavaş ya boyunda.
Orta gel, orta gel. Adam bizim küçük ev, bizim küçük ev. Bizim küçük evde. Helal. Ona o kadar vurdum ölmedi ya. Küçük evde de bir tane var adamların. Dikkat et oraya gel. Samet Arda. Bombayı kuruyorum. Ora sende bak.
Otopark otopark can çok az.
Açılmayın. Ege geri gel. Ege geri gel. Açılma. Açılma. Eli alalım. Tamam güzel güzel. Adam bizim merdiven çıktı ya. Öldürttünüz beni. <laughs> Hadi son vuruşu yapın. Samet Arda ölme. Yapma be. Ya yapmayın abi. İşte bak.
Nasıl?
Açılmanın yarar kötülükleri bu. Ben size ne dedim? Açılmayın dedim işte ya. Söz dinlemiyorsunuz ki abi. Bak söz dinleseniz var ya bir şey yok. Hepiniz geri gelecektiniz orada. Koruyacaktınız.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Boku bokuna maç uzadı ya. Tamam ya tamam geçti o işten. Senin hatan onun hatası geçti o işten.
Ben onu nasıl vuramadım ki, o kadar HS falan.
Öl abi. Öl.
Kapalı ya.
Al işte ya.
Ben açığa baktım.
Açığı gösterme, düşme. Kapalıya gitmediniz değil mi? Kapalıya dikkat edin ama ya. Adamlar kapalıdan bizim base gelebilir. Aferin. Güzeldi. Bırakmayın ha.
Ya abi duvar arkası. Bana bomba. Duvar.
Yapacak bir şey yoktur.
Tura gelmiş ayağımı vurdu.
Sus.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Yapacak bir şey yok. Neyse. Tamam, orta sal ya, orta sal.
Bomba bölgelerini
Ege çek keskin otopark in.
Keke.
Ege.
Oğlum 3 saniye kuralını yararlanacaktın. Küçük evde var. Küçük evi gösterme Samet. Çok iyi. O da açık mı dedin? Helal be. İşte bu kadar. Salmayın abi şu oyunu.
Roller değişiyor.
Abi kapalı kapalı ver.
Aynen kapalı rushlayacağız. Kapalı koş. Kapalı koştuğumuz yerlerde güzel giriyoruz. Kapalıdan orta çıkın bak. Kapalıdan orta çıkın. Kapalıdan orta çıkın. Çok iyi.
İkisi de açık olması lazım.
Kurdum bombayı. Koru bak. Bombadan açılmayın. Bombayı kuruyorum. Adam bak, açık gelmiş adam. Süzüyor.
Hayır.
Bir.
Ne kadar balık ya.
Bombayı kur ve patlat.
Adamı şaşırttın ya. Adam öyle alırdı ha. Vallahi alırdı ya. TK'yı bırakacağım ya.
Bir kişi kaldı. Tek başınasın.
Tamam. Sesli ol.
Alacağız böyle, alacağız. Nereye gitmiş lan bu adam? İşte 53 saniye, şimdi bombayı kuracağım ya.
Gladio kazandı.
Neredeydi bu? Allah aşkına ya. Yapmayın be.